Selamlar. Evet, bilgisayar zorluyorum yani, ne olacak?
Evet, milyonlarca izleyiciyim.
Şimdi oyun yeni başladı. Küçük bir tomurcuktum ben. Minnacıktım. Büyüdüm. Gittim. Bir tane şeye gittim. Anlatayım da size. Köye gittim. Köyde çocukları falan gördüm. Ben de oynayayım dedim. Beni dışladılar. Sen dedi ilkelsin diyor. Sen dışarıdansın dedi. Beni kovdular. Sonra oradan düşer gelirken de buraya düştüm. Fareler falan var. Şimdi mağaranın içine git diyor. Sağdan mı gidelim, soldan mı gidelim? Şuradan gidelim. Burada ışık var. Ananı satayım.
Oh.
Ben küçük bir kızım. Aa, ekran E S C bastığında donukmuş. Aynen. E S C'de donuk.
Looks tight, but I can get through.
Tamam, küçük görünüyor. Biz zaten küçüğüz. Aha, yeni bir yere geldik.
This must be a ruin of the metal world. One of the old places.
Aa, burada. Burası metal dünyadan diyor. Şimdi oyunun nasıl bir şey olduğunu söyleyeyim. Böyle biz kabileler halinde yaşıyoruz ama çok değişik de bir teknoloji var. Metal dünya falan var. Yani gelecekte geçiyor büyük ihtimalle. Çünkü çok büyük teknolojiler var ama herhalde bir patlama matlama olmuş. İnsanlar ölmüş falan böyle.
Rost said never go in places like this.
Biz eskiden taş devrine geri dönmüşüz burada.
But I have to find a way out.
Benim buradan çıkmam lazım. Ama incelemem lazım buraları benim. Değişik şeyler. Buralarını biliyorum bu kısmı. Oynamıştım. Çok fazla oyalanmayacağım. Ama yine de bir şey bulacaktık burada, hatırlıyorum. Annesinin kim olduğu belli olmadan dışlamıyorlar mıydı Hexa? Öyle bir şeydi herhalde. Bir tane büyücü teyze vardı. Bu büyülü lanetli falan filan diyordu. Going to cave. Mağaraya gidip de yapıyoruz. Şu an sadece yürüme modumuz açık. Hiçbir şeyimiz açık değil.
There's something up ahead.
Orada bir şey var diyor.
What's that? A dead person.
Aha, ölü insan.
There's something shiny there.
Bir şey parlıyor. Aa, bu nedir? Kulaklık mı? iPhone kulaklığı. Hmm, alalım bakalım. İki kere mi aldın oynayan P C'den oynuyorsan? Aynen, P C'den oynuyorum şu anda. PlayStation'da çok sarmadı herhalde.
Oh.
Oba. Evet, teknolojiden korkuyoruz bildiğin gibi. Köylüyüz lan, ne anlarız biz? Boncuklarımıza baksana. iPhone iPhone daha icat olmadı lan. Kulaklığını geldi.
Oba. Oba. Yeni bir dünya. Yarın harbi iPod çıktı ha.
Light. Everywhere. How does it do this?
Focus. Odaklan diyor. Oba. Düşünsene köylüsün şeysin. Aha burada bilgisayar var. Hadi oyun oynayalım. Haydi oyun oynayalım. Oba. Counter oynayalım. Teyze sana ne olmuş? Böyle çıkışı bulacağız biz de. Hiçbir şey olmuyor mu? Ateş mateş. Yansımalar falan da güzel ha. Tamam çıkalım ya. Burada bir şey yok. Herhalde. Hexe izleyelim diyor. Ne izliyoruz?
A metal door. Closed.
Metal kapı kapanmış.
Maybe this device I found can help.
Ha, burayı patlatacağız diyor. Use the device to scan the room. E, odayı taraması için.
More lights.
Ha, şurada bir şeyler var. Şunları yapacağız.
A shape. It's connected to the door somehow.
Use hololook. Hololook'u nasıl kullanacağız lan? Hololook bu değil mi? A gift from the past. Geç, geçmişten bir... Aa dur. Hediye. Ha, böyle bakınca ne olduğunu söylüyor. P C bölümünden ya onu ne? P C bölüm bölüm dedi. Ha. Bu mouse çok hassas, ayar düşük ya. Çok yavaş bu, niye böyle? Neyse alışırız ona. Aha bir bilgisayarda bozulmuş o, monitörü bozulmuş. Turn hololook counterwise. Kapıyı çarpacak.
It changed color.
Aa, açıldı. Aa, açtı kapıyı. Dur lan şurada bilgisayar bilgisayar var mı? Bir şey bakalım. Böyle pıt diye palmiye gibi büyüdük vallahi birden.
Şimdi bir daha bir palmiyeyi da yürüyeceğiz.
The door changed color too.
Aa, kapının rengi de değişmiş. Savcı Bey, ooo Savcı Bey hoş geldiniz. Başka hesapta yine hata verdi mi?
It did it.
Tilavi'de bayağı bir şey var ya. Ha, iyi, bunun açılıyor. Burada ne var abi, ben merak ettim şimdi. Dinleyelim mi? Ne var burada? Dinle lan. Ses var ama burada. Aa dur. Bulacak. P S, ha.
Director Evans, flash traffic from U S R C. Black Quartz encryption. I've routed the message to your hologrid for viewing.
Aa, mesaj gelmiş. Hoş geldin savcı, ne yapıyorsun? Tamam. Bir dakika, biz nereden geldik? Bu kapı mı açıldı lan? Ha, aynen buradan gireceğiz. Ne güzel lan, düştük, iPod bulduk vallahi. Ben bir etrafı araştırmayı falan çok severim de burada bir şey yoktu ya. Var mı?
What's that?
Aha, bir şey var orada. Biz bu geçmişteki insanlardan gelmez büyük ihtimalle.
Got a device.
Aha, yeni bir makine daha bulduk.
Think I want it this way? It's the best I can do. He's right behind you.
Aha.
Hi! <laughs> Happy birthday, Isaac.
Geçmişten gelen bir mesaj. Valo oynuyorum abi.
Daddy sure does love his little big man. Look, Daddy can't be there with you and Mom, but we can still have a party, right?
Valo güzel ya.
<laughs> Sure we can. <laughs>
Geçmişteki insanları görüyor.
Show me. Show me again.
I can do. He's right behind you. Hi!
Hi.
<laughs> Happy birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man.
Isaac kim ulan?
Look, Daddy can't be there with you and Mom, but we can still have a party, right? <laughs> Sure we can.
Kızın hoşuna gitti.
Happy birthday, Isaac.
Happy birthday Isaac.
Daddy sure does love his little big man.
Şimdi buraları araştıralım abi. Bir şeyler vardır kesin. Numaralar var. dört mört falan var. Blaster. Ha, bu patlamaya karşı güvenli. Bunlar ölmüş acaba. Gripten mi? Koronadan ölmüş lan bunlar. Geçmişteki hallerimiz bizim. Parti gerçekleşmemiş sanırım. Parti olmadan gebermişler. Koronadan ölmüşler la bunlar. Blaster. Aha, burası bunker. Yeraltı şeyi. Burayı nereden açacağız? Gidelim bak. Ha. Aradan geçeceğiz. Açıkmış lan kap. Oha, kapandı. Lan. Baba sen gel. Ben şuralara bakacağım ya, merak ediyorum ondan. Oo bak, iPhone bulduk. Aa, ses.
Well, Happy New Year, dear Diary. Can you believe we actually celebrated last night?
Yeni yeni yıllar sana diyor. Günlük günlük de konuşuyor.
Well, we did. Kind of. Director Evans invited everyone to gather in the community room. Don't know where she got the party hats. That was a ghoulish touch. So there we sit watching the clock tick down to midnight, and I'm thinking, am I the only one who gets the symbolism of this? It might have been worth it if Skylar had gotten drunk again, but I seem to be a mistake she doesn't want to repeat.
Parti hakkında konuşuyor. Dur şunu da dinleyek ne diyor. Hadi lan sus da şunu da dinleyek.
I saw them lining up in the community room, like cattle in a slaughterhouse, but smiling at each other.
Ha, birbirlerine gülüyorlar falan filan.
Shauna handing out meds like being alive is some kind of pain to be eased.
Burada bir şey var hacı abi.
Well, not me. I don't want to go quiet. I don't want to trail off. I want a period at the end of my life sentence, not an ellipsis.
E burayı açtık mı biz şimdi?
Hell, an exclamation mark.
Ha açıldı burası. Tamam yukarı çıkıyoruz. Şu dakika şurada da bir şey var.
So if that upsets whoever finds this, too bad.
Her ışığı görünce şey yapıyor.
I don't know anyone, anything anymore.
Çıkıyoruz herhalde. Press to stop. Ha durdurmak için. Enteresan. Yeraltı şehri.
Why did they die here?
Adamlar niye burada öldü diyor.
What happened to them?
Onlara ne oldu? Lan her yere girmeyek ya. Her yere girersek kayboluruz. Ben yeni bir şey bulmak istiyorum da. Geçmişte neler olmuş onları da öğrenmek istiyorum ama.
And maybe that's all I need, you know. That moment the door opened and you were standing there, wearing that retro wave dress, and the way you smiled.
Şu an bir tek sana ihtiyacımız var.
I had to look away or you were gonna see it on my face.
Koronadan ölmüşler, koronadan. Koronadan ölmüşler. Burada da bir şey var mı? Niye buraya çık? Aa. Bunun sesi gitmiş hacı abi. Tamam çıkalım hadi. Aha babam geldi. Baba baba.
He found me. Roth found me.
Babacım buradayım. Buradayım lan. Kurtar beni babacım. Lan zaten ben çıktım anasını.
Come, girl.
Beni mi kurtarıyorsun?
Take my hand.
Baba aşağıda bir şey vardı.
You don't belong down there.
Kocaman kocaman değiş değiş şeyler vardı.
Come.
İnsanlarla konuşabiliyordum. Geçmişten gelen insanlarla. Ay.
Such places are forbidden, Aloy.
I fell in.
Bu tarz yerler yasak diyor.
They are of the metal world.
Onlar hep metal dünyadan kalanlar diyor.
What is that on your face?
Bana o sıfatındaki ne öyle?
Nothing.
Bir şey değil babacım, bir şey değil babacım.
Did you find it down there?
Onu aşağıdan mı buldun?
No.
Hayır.
Give it to me.
Ver lan onu bana. Bacaksız velet. Ee, vermeyeceğim işte.
No.
Aloy, such things are dangerous.
No!
İsmim de Eloy. Eloy Loy. Kürt kızıyım ben herhalde. Tipim de benziyor. Onu bana ver dedi, vermeyeceğim dedi. Ver lan dedi, vermeyeceğim dedim lan. Sonuçta ben kazandım.
Well, if you're gonna go sneaking away from home, you'll need to know how to survive in the wild. Come, Aloy.
Evet, o zaman diyor anladık, sen yaşın geldi.
Home now.
Sen bacaksızsın artık, daha rahat durmayacaksın.
Starting tomorrow, you will learn to hunt.
O iki evden uzaklaşmayı seviyorsun. Bari sana nasıl hayatta kalacağını öğreteyim de sürekli yardım etmek zorunda kalmayayım dedi. Ve şu an bize değil değil Instagram'ın kulaklık hali. He. Saçlar sakallar çok iyi ama ya. O kulaklığı aldıktan sonra dumanla şeylerle konuşur olduk. Tabi babam görmüyor, beni deli sanıyor.
All these shapes.
Bu şekiller ne anlama geliyor?
What do they mean?
Al okunu, boşver oynamayı havayla suyla.
Take your bow.
Al da biraz avcılık öğren. Oo, of.
Bo?
üç yüz sanal gerçeklik lan.
And enough muttering to that plaything. We descend to the valley now.
Hadi vadiye gidiyoruz diyor.
Follow.
Vadiye iniyoruz. Takip et beni. Şimdi ülkenin namına koyacağız. Ay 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 edeceğiz.
The wilds can be dangerous, Aloy.
Bu Zeyna'nın doğuşu arkadaşlar. Zeyna dizisini bilen vardır.
You will need to stay close and do as I say.
Biliyorum lan salladığını.
I know.
Now,
Ben de sallıyorum çoğu şeyi zaten.
still scratched up from that fall you took yesterday. So let's start there.
Ortam güzel ama.
Take this medicine pouch. I'll show you how to fill it.
İlaç verdi bana.
See this plant over here?
Oynamayı sonra yaparız.
Brush. Come, gather its berries in your pouch.
Ne toplayacağız? Lan hayatta kalma dedim. Bu verdin bize.
Good. Now eat the berries.
Nasıl yiyeceğiz lan beriyizi? Q'ya bas. Çilek yedik.
They may taste bitter, but they can save your life.
Biraz kötü olabilir diyor ama hayatını kurtarır.
Always keep your pouch full of medicinal berries and flowers and plants.
Işık falan çok iyi ya.
Where are we?
This valley is just a part of All Mother's embrace.
Embrace.
Yayını açtık da yemek saatim benim geldi ya.
The Nora tribe watches these lands and keeps out the most dangerous machines, usually.
Yemek yiyip mi gelsem? Açı düzeldi. Bence çekelim, güzel olabilir mi? Ekran kartını da yüzde yüze dayadık ama. Follow Roast. O beni takip etsin lan.
Further downriver, we'll find a herd of machines, and I will teach you how to hunt.
Ha, makineleri duyduk diyor.
Are they dangerous?
All machines are dangerous, Aloy.
Tüm makineler tehlikeli diyor.
Their power must be respected. But I will be beside you.
Hmm.
Aha bir şey oldu baba, dur.
Aloy, a machine's coming. Crouch and follow me into the tall grass.
Tamam. Yüksek çalılara kadar alacağız. Ben çekerim buradan alacak.
There. Now stay low.
Görecek beni. Yok,
They don't want.
No, Aloy.
kamera modundaki açık güzel. Çekebilirdin anlamında.
Such machines are called watchers.
Fotoğraf modundaki.
You must learn to avoid their gaze if you are to survive in the wilds.
Manzara yok ki. Güzel manzara bulayım.
I will show you. Listen close and do as I do.
Ha.
Stay still.
Bekle yaklaşsın diyor.
Wait for it to pass.
Benim yaptığım yap diyor. Baba ben kaçıyorum.
Now keep low and follow me across the trail to that tall grass.
Tamam. Düşük şey yap diyor. Yürüme diyor. Yüksek çimlere gideceğiz diyor. Sen hayatta kalmayı öğretiyor ya.
Oh, another one. Let it pass.
Bırak da geçsin. Saldıralım baba, saldıralım. Oo. Saldıralım, saldıralım. Yapma oğlum.
Come, back this way. The slower you move, the quieter you'll be. And crouched walking is quieter than upright.
Ha, hem de sessiz oluyormuş. Çökünce daha sessiz yürüyormuşuz. Hadi ya, sıkıldım. Hadi gidelim saldıralım.
Wait for it.
Saldıralım ya, saldıralım. Human. Bu robotlar tabi gelecekten, şey, geçmişten kalma.
That's the last of them. Let's move on.
Tamam, bitti. Hadi bana hayatta kalmayı öğretecektin. Abi ne yiyor mu? Bana yiyecek bir şeyler söyle baba. Tamam, geliyorum oğlum.
You did well. They didn't see or hear you. Now stay close. That herd should be just ahead.
Şimdi şöyle manzara şey bırakayım ben.